Bir açıklama yaptı. Güvenlik ve zabıta birimlerimize intikal eden herhangi bir olumsuzluk bulunmamaktadır. İlimize geçmiş olsun şeklinde bir açıklamayı paylaştı. Depreme ilişkin e, detayların yanı sıra bir konuğumuz daha var. Konuşmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. İstanbul'da yaşanan üç virgül dokuzluk depremi Gazi Üniversitesi Gazi Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sayın Bülent Özmen bizlerle birlikte. Sayın Özmen, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun diliyorum.
Evet, evet. E, hocam şimdi e, açıkçası e, az önce e, arkadaşlarımızdan bilgi geldikten sonra hani İstanbul'da deprem oldu dediler. Hemen insanın aklına şu geliyor. Acaba e, aylardan yıllardan beri konuştuğumuz o büyük İstanbul depremi mi yaşandı diye e, hakikaten yüreğimiz ağzımıza geldi desek e, yanlış bir ifade kullanmış olmayız. E, sonrasında da e, saniyeler içerisinde bu depremin üç virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem olduğu bilgisi de paylaşıldı AFAD'dan. Ne diyorsunuz? E, içimizi rahatlatmalı mı bu üç virgül dokuz büyüklüğündeki deprem? E, nasıl değerlendireceksiniz?
Şöyle aslında aynı duyguları biz de hemen haber alır almaz e, acaba beklenen büyük İstanbul depremi mi e, gibi yorumlara neden oldu bizde de.
Evet.
E, fakat e, AFAD tarafından yapılan açıklamalara baktığımız anda depremin üç nokta dokuz büyüklüğünde olduğunu ve karada olduğunu görüyoruz biz. Yani bu çok şaşırtıcı aslında. Yani hep biz nedir? İstanbul'da biliyoruz ki e, karada şey yok, yani deprem üretme potansiyeli olan fay yok. Hep Marmara Denizi içinde e, yani bizim bildiğimiz faylar ve İstanbul'u yıkacak e, beklenen büyük depremin de bu Marmara Denizi içindeki faylardan kaynaklanacağını kaynaklanacağını biliyoruz biz.
Evet.
E, bu açıdan oldukça ilginç yani bu hemen Sultanbeyli'de e, yani Sultanbeyli'ye ve Kartal'a çok yakın bir noktada e, meydana geliyor ve karada olması bence son derece ilginç. E, yani acaba belki e, doğal olmayan başka bir nedenle mi orada oldu? E, yani üç nokta dokuz büyüklüğündeki bir deprem. Ee, yani bizim bildiğimiz herhangi bir fay hattı yok orada. Yani oradaki orada bir deprem olması son derece şaşırtıcı.
Ee, Kartal açıkla...
E, tabii bu karada olduğu için, e, yerleşim yerlerine yakın olduğu için e, insanlar da orada, o bölgede yaşayan insanlar da şiddetli şekilde hissetti.
E, e, Sayın Özmen. Evet.
Yani ondan dolayı da halkta sizin de dediğiniz gibi bir panik havası doğmuş oldu.